Diller, insanlık tarihinin en önemli yapı taşlarından biridir. Ancak bazı diller zamanla yok olup gitmiştir. Kayıp diller yalnızca kelimelerden ibaret değil, aynı zamanda bir kültürün, bir yaşam tarzının, bir topluluğun kimliğinin bir parçasını taşır. Örneğin Avustralya'daki bazı aborijin dilleri sözel gelenekler ve hikayelerle doludur. Bu dillerin kaybolması sadece dilin kendisinin kaybı değil, aynı zamanda bu dillerle bağlantılı kültürel bilgilerin de yok olması demektir. Dil bilimi, kayıp dilleri araştırarak geçmişteki toplulukların nasıl düşündüğünü, nasıl yaşadıklarını anlamamıza yardımcı olur. Linguistler, arşivlerde bulunan eski metinlerden ve sözlüklerden yola çıkarak kaybolmuş dillerin yapısını ve fonetiğini incelemektedir. Aynı zamanda dilin evrimi üzerine yapılan çalışmalar, dillerin nasıl geliştiğini ve birbirleriyle nasıl etkileşime geçtiğini gözler önüne serer. Kayıp dillerin izinde ilerlemek yalnızca dil bilimi için değil, insanlık tarihi için de büyük bir öneme sahiptir. Bu dillerin yeniden canlandırılması, kaybolan kültürel mirasımızı tekrar gün yüzüne çıkarmak adına atılacak önemli bir adımdır.